Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önce dünyanın ve güneşin özelliklerini incelemiştik. Bugün de sizlerle birlikte ayın özelliklerini inceleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlayabiliriz. Ay dünyamızın nokta noktasıdır. Ay nokta nokta şeklindedir. Ay dünyamızın uydusudur. Aynı zamanda ay küre şeklindedir. Ayın üzerindeki çukurlara nokta nokta denir diyor. Ayın üzerinde bulunan çukurlara krater adını veriyoruz. Ay dünyamıza en yakın nokta noktadır diyor. Ay dünyamıza en yakın gök cismidir. Fakat dünyamıza en yakın olan yıldız ise neydi? Güneşti. Ay ışık kaynağı değildir kesinlikle. Yıldızlardan ve nokta noktadan aldığı ışığı bizlere yansıtır diyor. Yıldızların yanında aynı zamanda güneşten aldığı ışığı da bizlere yansıtıyor. Devamında ay kendi etrafında nokta nokta tersinde nokta nokta hareketi yapar. Ay kendi etrafında saat yönünün tersinde dönme hareketi yapar. Diğer soruda bizlere ay dünya ve güneşin etrafında nokta nokta hareketi yapar diyor. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken dünya ve güneşin etrafında ise dolanma hareketi yapar. Ayın evreleri vardı. Ana ve ara evreler olarak ayırıyorduk. Ana evreleri yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün. Ara evreleri ise iki taneydi. Bunlar hilal ve aynı zamanda şişkin ay. Ay dünyanın etrafında ve kendi ekseni etrafında gerçekleştirdiği hareketleri yaklaşık nokta nokta sürede tamamlar diyor. Ay kendi etrafında aynı zamanda da dünyanın etrafında gerçekleştirdiği hareketleri dönme ve dolanma hareketini 27 gün 8 saatte yaklaşık tamamlar. Ayın atmosferi neredeyse yok denecek kadar azdır. Bu nedenle de ayda hava olayları görülmez.
Diğerinde ay gece ile gündüz arasındaki nokta nokta çok olur diyor. Ayın gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok olur. Ay'a ilk basan insan astronot Neil Armstrong'tur. Aynı zamanda Neil Armstrong'un ayak izi hala Ay'da bulunuyor. Çünkü atmosferi neredeyse yok denecek kadar azdı, inceydi. Ayın sadece yapay uydularla gözlemlenen yüzüne, yani bizim göremediğimiz yüzüne karanlık yüz denir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.